Hep hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz acaba? Evet arkadaşlar, şey yapıyoruz. Ee, gizemleri veya ee, neydi ya, unuttum. Neyse unuttum. Şey, buradaki gizemleri size göstereceğim. Bir de deneyleri göstereceğim. Yani deney derken bir şeyler işte. Lan burada at var. Neyse boş. Şimdi ee, birinci şeyimiz şey olacak. Durun. Arkadaşlar birinci şeyimiz havuzda olacak. Hemen girelim. Dit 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 dit. Hemen gir gir. Hızlıca. Lan, kafa kafa. Hadi oğlum girsene ya. Gir gir gir. Heh tamam. Arkadaşlar burayı bazılarınız biliyordur. Burası şeye çıkıyor. Bankaya, böyle Brookhaven Bank. Evet arkadaşlar, buraya çıkıyor. Şimdi hemen başka bir şeyimize geçelim. Arka Evet arkadaşlar. Şimdi e, bu sefer deneyimizde de bu olacak arkadaşlar. Şimdi şimdi ay yanlışa bak. Ha tamam. Arkadaşlar yanlışlıkla bir şey oldu ekrana. Şimdi arkadaşlar böyle zıplarken zıplarken bir anda şeyinizi değiştirince ne oluyor acaba? Neredeydi ya o? Burada da değildi. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi zıplarken buna bu bakın arkadaşlar, böyle yapınca daha çok zıplıyorsunuz yani. Bakın, oha. Ekranı göremiyor. Oha. Bakın arkadaşlar böyle, oha. Lan oha. Kafayı yedi. Ana. Evet arkadaşlar. Böyleydi. Böyle çok zıplayabiliyorsunuz. Ama ben öldüm. Zıp zıp beni öldürdü. Katil. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktım? Ha tamam. Şimdi arkadaşlar, şimdi başka bir deneye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi minicik halimle elektrikli skuterla şuradaki evi soyacağız. Bildiğiniz soyacağız. Size de e, ev kilitliyse falan girmenize yarayacak bir şey. O yüzden Böyle bir icat tasarlamışlar. Evet, şimdi buradan inelim. Şimdi arkadaşlar, şimdi girme taktiğimiz direkt böyle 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 basıp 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 olmuyor. Buradan olmuyor arkadaşlar. Oradan zor olur. Buradan kolay. Arkadaşlar neden olmuyor ya? Bu bug kaldırıldı mı acaba? Bilmiyorum. Kaldırılmamıştı ya. Ha, buradan gelelim. Evet arkadaşlar, girdik, kaldırılmamış. Ve buradan birisini bank şey bir şeyini soyabilirsiniz işte. Böyle bir bug da arkadaşlar. Şimdi diğer bug'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi burada olacak olayımız. Şimdi bakalım. Evet. Neresiydi ya o? Herhalde burada, burada bir yerdeydi. Ha, unuttum dur. Ha, buydu buydu. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi buna girdik ya. Şimdi bu gidiyor ya. Evet, aslında bu gitmiyormuş arkadaşlar. Böyle yalan uyduruyormuşlar. Şimdi şuradan bir yatak alalım, yatak. Yatacıcık yatak yatak. Yatak nerede ya? Yatak burada bir yerde olması gerekiyor. Nerede ya yatak? Heh, burada. Evet arkadaşlar. Şimdi yatağı buraya koyuyoruz. Ondan sonra şöyle şöyle zıpla. Nereye koyuyorsun ya? Şöyle koy. Koyun arkadaşlar. Şimdi bunu böyle kapatın. Yatın. Kalkın. Bakın. Bakın gidiyor muymuş? Gitmiyor muymuş? Durun. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Gitmiyor aslında. Bu yalanmış. Bir de böyle şekil yapıyorlarmış. Ana. Arkadaşlar hemen kalkmam için. Ana.
Çekmem gerekiyor. Yoksa böyle kalırım arkadaşlar. Ben bir reset çekip şey. Evet arkadaşlar, bir tane daha deneyimiz burada olacak. Bu son olacak ama. Bu saklanma yöntemi arkadaşlar. Gelin. Şimdi şöyle geldik ya arkadaşlar. Ondan sonra şöyle yap yapıyoruz. Ondan sonra buradan da şey yapacağız. Saklanma şeyi. Acıya basacağız. Böyle saklanabilirsiniz. Bu, bu kadar da arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Baygın bir şekilde. Hadi bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Hepsini yapın arkadaşlar. Ne varsa. Hadi bay bay arkadaşlar.